Evet arkadaşlar, depolama alanım bitmişti. Devam ediyoruz. Ey gidi akşam oldu. Ne yapalım? Evimi bulmak için.
Stengel, bu sefer büyük hata yaptın. Ordunun satın almayı planladığı arazinin parasını çalmaya kalktın. O araziden demiryolu geçirilecekti. Sırf açgözlülüğünü ve büyüklük takıntını tatmin edebilmek için böyle aptalca bir adım attın. Göze alınamayacak kadar büyük bir riskti bu. Bu olay benim adıma gölge düşürdü. Tabii Ferguson'un adına da. Albay bu işin peşini bırakmayacak. Mutlaka soracak.
Evet arkadaşlar, öldük.
Ve tabii ki tepeden başlayacak.
Durun bir dakika.
Bir sürü eşyamız.
Yardım.
Abi artık arkadaşlar. Evet döneceğiz. Eşyalarımı
Dougherty'den asla ayrılmayacaksınız. Hı? Stengel, lütfen yapma. Pekala.
Hocam. Kaşarınız yok mu?
İşte böyle. Diğerleriyle burada kalacaksınız.
Eyvah. Akşam oldu. Yok.
Bakayım annemlere ben.
İşler pek iyi gitmedi değil mi Oswald?
Evet gitmedi. Ben de bu yüzden buradayım ya.
Ama biz üzerimize düşeni yaptık.
Evet arkadaşlar da tüm stickler gitti.
Evet yaptınız. Merak etmeyin, patronum her zaman ödemesini yapar.
Ekmek annemlerde var mı?
Evet arkadaşlar, tüm eşyalarımı alayım. Oo.
Oswald!
Evet.
Arabadan da kurtulmamız lazım.
Evet arkadaşlar, ben bir tane gemi yapacağım.
Oraya üç adam gönderdim. Onlar ne yapacaklarını iyi bilir.
Çok da haklısın. Ne düşünüyorsun ha?
Bir tahterevalli ve bir akrobatla bankaya giremezsin.
Akrobat.
Üst kat penceresinden.
Ordudan ödül paranı da aldım. Başına bela alma.
Arkadaşlar ben yolculuğa çıkmam lazım.
O akrobatlar soygunda rol aldı.
Biliyorsunuz ben taş kılıç yapacağım.
Sonra da kayboldu.
Taş arıyorum.
Arkadaşlar videoyu neden ikiye böldük? Çünkü 10 dakika ve benim videolarım artık doldu. Benim bir sürü fotoğraf videom var.
Hey!
O yüzden
Arabadan uzak durun. Siz de kimsiniz?
Şempanzeni taşıyacak kişiler diyelim ha. <laughs> Bu Stankel'ın adamlarından.
Oğlum üstünü değiştirsene.
Her şey açıkça ortada.
arkadaşlar kayaya bindik, gidiyoruz.
Eşitsizlik toplumun temelidir. Gelin.
Çıkart altındakini.
Evet arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum.
Şunu giy bari. Yırtığı çıkart al.
İyi günler diliyorum ve iyi Minecraft'lar diliyorum.
Üstün yeteneklerle donatılmış ve bu sayede üstün güçler kazanan insanlar
İyi oyunlarınızı diliyorum. Abone olun, bir de beğenin o kadar.
bu güçlerini alt tabakayı yönetmekte.
Görüşürüz.